Teşekkürler. İstanbul'da kavruluyor tabii. Termometreler bugün 33 dereceyi gösterdi ama nemle birlikte hissedilen sıcaklık çok daha fazlaydı tabii. İstanbul'u da plajlara akın etti ama bunaltan hava bugünle sınırlı kalmayacak.
Sıcaklık artıyor, İstanbul nemle birlikte kavruluyor. 33 derece olan hava sıcaklığı nemle birlikte çok daha fazla hissedildi. İstanbullular nefes bile alamadı. Sıcakta zor olmuyor mu mangal yakmak?
Vallahi güzel oluyor. Ayda yılda böyle bir çocuklarla geliyoruz.
Sıcaktan bunalanlar soluğu yine İstanbul'un plajlarında aldı. Üstelik o plajlara bugün bir yenisi daha katıldı. Tuzla Belediyesi'nin villa bölgesi olarak bilinen alana yaptığı plaj hizmete girdi.
Böyle bir plajımız olduğuna çok memnunuz Tuzla'nın halkı olarak.
Buradaki oturan insanlar için iyi. Güzel, ideal.
Denize hasret Tuzla halkı kirliliğe tepkili.
Sudan şikayetimiz var. Bayağı kirli. İnşallah ileride herhalde zarar veririz.
Plaj oldu da fakat anlamıyla plaj değildir. Sağlıklı değildir.
Plajda eksikler henüz tamamlanmış değil. Tuzlalıların yıllar sonra bir plaja sahip olması güzel bir haber. Ancak kumsalın ortasındaki bu inşaat malzemelerinin bir an önce kaldırılması şart. Yalnız kumsalda değil, plajın girişinde de soyunma kabini ve duş için inşaat sürüyor. Çivilerse tehlike saçıyor.
İnşaat devam ediyor. Kirli bence şu anda da izin vermemesi lazım. Bittiği zaman, açılış yaptığı zaman o zaman izin vermesi lazım. Bence de.
Şu anda açılmaması mı gerekiyordu plajın?
Evet.
Resmi açılışı 2 gün sonra yapılacak plajın en büyük eksiği ise Can Kurtaran Kulesi. Tuzla ve onun gibi plajlar hafta boyunca dolup taşacak. Çünkü hem sıcaklık hem de nem İstanbul'da hafta sonuna kadar sınır düzeylerde seyredecek. Özellikle yarın ve sonraki gün gece saatlerinde nem oranı kavuracak.
Amerika Birleşik Devletleri'nin New Jersey sahilini köpek balıkları istila